Merhaba sevgili dostlar. Son bölümde rasyonalist tahayyülün siyasal kültürümüzdeki etkilerini, sonuçlarını bir tür röntgen çekmeye çalışarak göstermeye çalıştık. Bunu şimdi devam edeceğiz. Çünkü bu birçok açıdan bizi çok ilgilendiriyor. Hangi açılardan ilgilendiriyor? Bir, etkili iletişim meselesini ortaya çıkartıyor. Yaratıcı siyasetin önündeki engelleri ortaya koyuyor. Ve maalesef bizatihi siyasetçilerin anti siyaset üretmesinin önüne geçemediğimiz için de hem sosyolojik anlamda bir tıkanıklık hem siyasal kurumun etkinliği anlamında bir sıkıntıyı çok uzun zamandır hissediyoruz. Dediğim gibi bu bazı sorunlar sadece Türkiye ile de sınırlı değil. Dünya yönetim meselesine de baktığımızda birçok ülkede siyasetin benzer tıkanıklıklar içinde olduğunu düşünüyorum. Gene Baumancı bir düşle bakalım. Bu modern devlet organizasyonunun geldiği nokta her açıdan tartışmaya çok açık. Zaten postmodern düşünürlerin çoğu hem demokratikleşme, hem özgürleşme, hem devlet organizasyonu, hem bunun içinde siyasetin yeniden ele alınması gerektiğinin altını çizdi. Ben 90'lı yılların ortası veya sonundan itibaren ne yazdıysam, nerede konuştuysam mutlaka bir anekdotu paylaştım. Yani hemen hemen bütün kitaplarımda paylaştığım bir anekdot var. Anti siyaset ya da siyaset nedir ki bugün ara verdiğimizde çekime bir genç öğrenci arkadaşımız ben siyasetten anlamam dedi. Evet, siyasetten anlaşılan bir şey olduğu gibi bir soru sordu içeriğe dair. Siyasetten anlamak ne demek sorusu. Buna da bir cevap olacak diye düşünüyorum. Marguerite Duras'ın Yeşil Gözler kitabında bir anekdotu var. Şimdi sizi izniniz olursa onu paylaşacağım. Çoğu kimseye göre siyasi bakımdan gerçek anlamda yönünü kaybetmek, bir parti yapısının içine girerek bunun yasa ve kurallarına boyun eğmektir. Yine çoğu kimseye göre apolitiklik dendi mi, her şeyden önce ideolojik bir kayıptan, bir eksiklikten söz ediliyordur. Siz ne düşünüyorsunuz bilmem. Bana göre siyasi kayıp her şeyden önce kişinin kendisini kaybetmesidir. Tatlılığı kadar öfkesini de, sevme yetisi kadar nefretini de kaybetmesidir. Ölçülülüğü kadar dikkatsizliğini de, tedbir kadar aşırılığı da, çılgınlığı, saflığı, cesareti kadar korkaklığını da, her şey karşısında duyduğu güven kadar kapıldığı dehşeti de, gözyaşları gibi sevincini de elden bırakmasıdır. Benim düşüncem bu. Benim de düşüncem bu. Siyasi kayıp bize siyasetin bu teknik, organizasyon yapıları içindeki yapısı değildir. Gündelik hayatımızın her alanını kapsar. Nasıl göründüğümüz, nasıl seviştiğimiz, nasıl hayata baktığımız, bütün bunların tamamını bir siyasi mesele olarak görmemiz gerekiyor. Ki zaten minör siyaset, majör siyaset tartışmaları da tam da buna işaret ediyor. Ve ben ama buradaki siyasi kayıp tanımlamasında o duyguları görüyorum. Ve dolayısıyla siyasetten anlamak demek, o duyguları tartmak, o duyguları anlamak demek diyor Margaret Dura. Dolayısıyla bizi siyasi kayıp yapan şey bir partinin içine girip o partinin içinde kaybolmak değil. Çünkü bize siyaset için önerilen şeyler git bir partiye üye ol, teşkilatta çalış, milletvekili ol vesaire. Hayır. Siyaset hayatımızın her alanında bizi her dakika ilgilendiren bir şeydir. Dolayısıyla bazı rasyonalistlerin, bazı profesörlerin ekonomiyi, mühendislerin analitik aklını önermesi karşısında ben bunun yerine Margaret Dura'nın tarifini yapmamızı öneriyorum. Ve siyasetçilerin de siyaset algılarını teknik meseleleri çözmek olarak görmelerine bu yüzden itiraz ediyorum. Çünkü o zaman ahaliden siyaseti kaçırıyoruz. Zaten o genel merkez binalarını söz etmiştik bir önceki bölümde. Akıllı genel merkez binaları yapıp ahalinin genel merkeze girmemesini sağlıyorlar. Bakın o kadar ileriye gidiyorlar ki Türkiye'nin en renkli hikayesi bol partisi Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Bir kurultay yapıyor ve kurultayın görsellerinde genel merkez binalarının görselini kullanıyor. Bu gerçekten insanın aklının alamayacağı bir şey. Ki Milliyetçi Hareket Partisi'nin yaslandığı zeminde bol bol hikaye, bol kahramanı olan bir partiden söz ediyoruz. Siz bir kurultay yapıyorsunuz. Kurultayın televizyonlardan da canlı yayınlanıyor. Oraya onlarca, binlerce üyeniz geliyor. Sahne görsellerinizde genel merkez binası var. Bu bir de o ilk bölümde söz ettiğim, bir önceki bölümde söz ettiğim gibi o genel merkez binasının nereye kadar uzandığını da bize gösteriyor. Siz şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'siniz. Topluma bir şey vaat ettiğiniz bir kurultay, bir umut vereceksiniz. Sahne görseliniz genel merkez binanız, fabrikanızı sergiliyorsunuz. Bir iletişimci olarak Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurultayında genel merkez bina görsellerinin kullanılması, rasyonalist tahayyülün iletişimi nasıl sevimsiz, yavan, sıkıcı hale getirdiğinin bir kanıtı olarak sizlerle paylaşmıştım. Şimdi siyasal parti kültürü dediğimiz şey Türkiye'de hem 80 Anayasası'nın zehirli etkileriyle ama daha çok da bu anti siyaseti, depolitizasyonu birçok alana yayıyor. Daha önce söz ettiğimiz Merkez Bankası, Pandemi Bilim Kurulu, ekonominin siyaset dışı bir alana, siyaset üstü bir alana çıkması başka bir tartışmaya da neden olmalı bizde. Çünkü farkına varmadan liyakatı konuşurken, diplomayı konuşurken bir tür siyaseti okullu hale getirme çabası, onun belirli diplomalara, belirli yeterliliklere bağlama çabası var. Zaten modern rasyonalist tahayyül. Bugün ben şeyi hatırlıyorum çocukken mahalledeki berberler sünnet operasyonu da yapabilir bazı kişiler vardı. Onlarda sertifika falan sorulmuyordu. Şimdi geldiğimiz noktada boya badana işleri, tesisatçılar, bunlar okullu oldular ve hepsinin diplomaları gerekiyor. Belirli bir liyakatı gösteren sertifikalar istiyoruz. Yani gereklidir kuşkusuz ama sahte doktordan da geçilmiyor ülke. Yani o diplomaların da gerçek olup olmadığını kimse denetlemiyor anladığım kadarıyla. Oysa ben geçen haftalarda bir berbere gitmiştim. Berberde, her zaman gittiğim berberde bir yanında çırak var ve ona saç kesimiyle ilgili birkaç sert uyarı yapınca siz berberleri nasıl yetiştiriyorsunuz sorusunu sormak istedim. Kendisinin yetişme süreçlerini konuştum. Kısmen ahilikte gördüğümüz gibi bir insan yetiştirme sürecinden söz etti. Peki sen yapabiliyor musun dedim. Ay ya okulda öğrendikleriyle benden öğrendikleri o kadar çatışmaya başladı ki hangisini bırakacağını, ya beni bırakacak ya okulu bırakacak dedi. Şimdi iyi bir berber nasıl tarif edilebilir? İyi bir tesisatçı. Ben elektrikçiydim. Çok uzun yıllarda yaptım, 2-3 yıl üniversiteyi kazanmadan önce. Tabii ki bir okuldan mezun oldum ama onu öğrendiğim yer çalıştığım elektrikçinin yanında oldu. Çünkü bir şeyi öğrenmek demek illa diplomaya, illa o ehliyete, illa bir tasdiğe bağlanma gene bu modern rasyonalist tahayyülün bir sonucu. Peki tamam, bunu böyle yapalım. Sonuç ne? Değerleri oturmamış bir eğitim modeliyle karşı karşıyayız. Yani ticaret odaları var Türkiye'de. Ben onların da içinde bulundum. Spor kulüplerinin seçim zamanları olduğu gibi ticaret odalarının da üyelere yaptığım bütün analizlerde ya da araştırmalarda şey çıkardı. Ya bunlara para veriyoruz, hiçbir işe yaramıyorlar.
Diye bakar. Çünkü ticaret odaları gerçekten anlamlı bir örgüt. Neyi almış? Esnaf veya ticaret erbabının organize olduğu bir yapı. Ama o yapı giderek aynı siyasal partide, spor kulübünde, üniversitede olduğu gibi merkezileşiyor. Orada bir başkan oluyor, onun heyeti oluyor, yönetim kurulu vesaire. Bunun üyeleriyle katılımcı bir yönetim anlayışı içine girmesini sağlamıyor. Türkiye'deki spor kulüpleri de böyle. Yani Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş gibi 3 büyük İstanbul takımını da büyük niye diyeceğim ki 3 İstanbul takımı ya da Trabzon gibi ya da Ankaragücü gibi ya da Eskişehirspor gibi, İzmirspor gibi takımların divanları, kurulları bambaşka boyutlarda kuşkusuz. Ama hepsinde temel bir sorun var. Aynı ticaret odası gibi. Onların üyeleri var. O üyelerle yönetim arasında aynı 12 Eylül Anayasası'nın kodları gibi merkezileşmiş bir güç odağı var. Mesela taraftarlar, Galatasaray taraftarları Galatasaray yönetimini seçmede hiçbir rol oynamıyor. Oradaki liselilerle alaylılar arasında sürekli bir iktidar mücadelesi var. Ama lafa gelince 20 milyon, 25 milyon Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş taraftarından söz ediliyor. Ben boş zamanlarımda çok sıkıcı olmamak kaydıyla divanlarını daha iyi izlerim bu kulüplerin. Orada şeyi hissedebiliyorum işte aslında o kurgu, o organizasyonel kültür sadece siyasal partiyle sınırlı değil. Spor kulüpleri, örneğin taraftarların o spor kulübüyle kurduğu siyasal ilişki çok sorunlu. Oysa çok önemli bir şey. Çünkü o taraftar yoksa o kulübü yöneten heyetlerin bir gücü yok. Ben Eskişehir'de bir laf var, yörük sırtından kurban kesmek. Ben spor kulüplerinin yönetim kültürü ve siyasal partileri de aynı görüyorum. Yörük sırtından kurban kesiyorlar. Yani taraftarlar var. O taraftarların yarattığı bir değer var. Olmasalar o değer ortaya çıkmayacak Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe'de. Ama onların yarattığı değerin üstüne çöreklenmiş bir yönetim var. Ve onları da küçümsüyor, aşağılıyor. Yani taraftar kulübe karış. Çünkü aynı mantık. Ahaliyi siyasetten kaçırdığımız gibi Galatasaray, Fenerbahçe taraftarını da kulüp yönetiminden uzaklaştırıyoruz. Çünkü onlar tehlikeli. Çünkü onlar yeterince ehil değil. Çünkü onlar taraftar. Taraftar olunca duyguları var, akıllarıyla düşünemezler diye onlar itilmiş bir kenarda kalıyorlar. Aynı geçen bölüm konuştuğumuz o Taylorist kavrayış gibi parti üyelerinin seçim kampanyasında bayrak asması, kalabalık yapması, etrafı temizlemesi gibi taraftarlardan türbüne gelip 90 dakika bağırmalarını istiyoruz. Sonra da bir daha hiçbir işe karışmamalarını istiyoruz. Ama o taraftarlar olmazsa o kulüplerin bir değeri yok. O yüzden partiler, spor kulübü yöneticileri, parti yöneticileri yörük sırtından kurban kesiyorlar. Ve o kurbanı üreten yörükleri, yani bizleri, taraftarı, seçmeni oyunun dışında tutmak için muazzam taklalar atıyorlar. Divanlar kuruluyorlar, bir kulübe üye olmak çok zor. Milletvekili seçilmek, geçen bölüm konuştuk. Şehrinizde bir popülerlik, bir güç kazansanız da genel başkanın onayı olmadan milletvekili ya da belediye başkanı olmanız hayal. Yani ahali sizi istese de eğer parti genel merkezi istemezse sizin siyasal ikbaliniz olamaz. Şimdi geçtiğimiz haftalarda Mart sonunda Hırvatistan'la Türkiye milli maçı oynandı. Hırvatistan teknik direktörü bir beyanat verdi. Çok çarpıcı bir beyanattı bana göre. Ya dedi, biz 3,5 milyonluk bir ülkeyiz. Bu kadar oyuncu çıkartabiliyoruz. Siz 80 milyonu aşan bir nüfusa sahipsiniz. Sizin daha fazla oyuncu çıkartmanızı beklerdim dedi. Şimdi evet, Türkiye'deki futbol tartışmalarında da aynı şeyi yaşıyoruz. Altyapıdan bir türlü oyuncu çıkartamayan bir Türk futbol ikliminden şikayet ediyoruz. Dünyanın parasını verip milyon eurolar ödeyip 5-6 maç oynayan Falcao'ları ülkeye getiriyoruz. Emekliliği gelmiş oyuncuları getiriyoruz. Ama aşağıdan oyuncu çıkartamıyoruz diye ben bildim bileli bu konuşuluyor. Mesela söz gelimi basketbol ve voleybolda böyle bir sıkıntımız yok ama futbolda var. Ha, bunun nedeni bir ekosistem var. Altyapıdan oyuncu çıkartmayıp dışarıdan menajer paralarıyla bir ekonomiyi döndüren bir futbol kültürümüz var. Bu gene taraftarla ilgili değil ha. O kulübün hasbelkader yönetimine oturduğu zaman bir insan her şeyi biliyor ve o bütün karar mekanizmalarını kendi uhdesinde toplayan bir akıl var orada. Artık ne kadar akılsa onun yaptığı bir şeylerin sonucunda Türk futbolu batak. Milyarlarca liralık borçlarla yükümlüler ve gene hala altyapıdan oyuncu çıkartamadığımızı tartışıyoruz. Peki siyasette altyapıdan oyuncu çıkartabiliyor muyuz? Bu organizasyon aklıyla, tasarımıyla altyapıdan oyuncu çıkmaz. Ben Eskişehirspor'u çalıştırırken sevgili Ersun Yanal'la birlikteydim. Beraber danışmanlık da yaptık. O süreçte kendisiyle de çok uzun süre bu altyapı oyuncu yetiştirme, o zaman Eskişehirspor Süper Lig'deydi.
Beraber çok teşviki mesai yaptık. Onu da anmış olayım. O süreçte fark ettiğim bir şeydi ki biz oyuncuları sahaya süremiyoruz. Yani bugün Fenerbahçe'deki Arda'nın oyuna girip girmemesi için neredeyse kamuoyu baskısı yarattı Türkiye. Yani taraftar ve Fenerbahçeli olmayan herkes Arda'nın sahada olmasını istiyor. Ve bunu bir kamuoyu baskısıyla biz dayatıyoruz. Yönetim ya da teknik direktörü ikna etmeye çalışıyoruz. Ya çok komik bir şey bu. Şimdi altyapıdan oyuncu çıkmıyor çünkü altyapıdan oyuncuyu biz ehil ve layık bulmuyoruz bazen. Şimdi bu arkadaşlarımız da sahaya çıkmadıkları için bir deneyim kazanamıyorlar. Ha bu daha deneyimsiz diyoruz. Kazanamadılar diyoruz. Birazcık daha yaş alsın diyoruz gibi bir kısır döngünün içinde Türk futbolu altyapıdan oyuncu çıkartma meselesini hala çözemedi. Çünkü biz siyasette de belki üniversitelerde hoca olarak da bazen bu deneyim meselesini, bu görgü meselesini, yaş meselesini bir tür silah gibi kullanıp o arkadaşların kendi aralarında oynadıkları bir oyunun ve yenilerek, kaybederek, ben öğrencilerime sürekli şunu söylemek zorundayım. Çıkın şu reklam yarışmasına girin, çıkın şurada şu bir tür sunum var, o sunuma aday olun. Neden çıkmıyorlar? Ben de her gün, her hafta neredeyse öğrencilerle bir arada olduğumda çıkın dayak yiyin, çıkın yenilin, çıkın üçüncü olun, çıkın sonuncu olun. Bunun bir önemi yok. Çünkü özgüvenimizi ancak o süreçte kazanabiliriz. Şimdi siyasetin organizasyon aklında böyle bir şey yok. Siyaset eskiden böyleydi. Demiştim ya ben Karabağlar Muhtarlığı sırasında 80 öncesinde siyasetçinin bir ocakta yetişmesine tanık olmuş bir yaştayım. Dolayısıyla siyasetçinin kendi içinde birbirleriyle o parti organizasyonu içinde mücadele etmesi, o parti organizasyonunun içinde öğrenmesi, yenilmesi, kaybetmesi, kazanması gibi süreçlerdir öğretici olan. Ve o seçmenle nasıl konuşulur, rakibini nasıl alt eder, o nazik ve demokratik bir şekilde yarışı öğrenen bir siyasetçi yetiştiremiyoruz. O yüzden profesörler, işte okumuş yazmışlar, dışarıdan ithal ediliyor. Aynı futbol takımları gibi alttan oyuncu yetiştirmek işimize gelmiyor. Ne yapıyoruz? Avrupa'nın emeklilerini kulüplerimize getirdiğimiz gibi siyasal parti rasyonalist bir kurgu içinde bize ekonomist lazım, şöyle ekonomistler, dış politikada şöyle bilmem neler, şurada gene memur seçer gibi bir siyasetçiye dönüştü. Bu da siyasetin tabana yayılmasını, dolayısıyla siyasetin organik, canlı, yaşayan bir şey olmasını engelliyor. Böyle siyasetçiler artık kalmadı gibi bir şey. Bir de üstüne AK Parti 2007'lerde bir siyasetçi insan kaynağı politikası geliştirdi ve siyasetçi benlik kurgusunu tarumar ediyor. Mülakat yapılıyor ya. İşletme hastalığının en uç noktalarına gittik. Milletvekili mi olacaksınız? Belediye başkanı mı olacaksınız? O zaman 10 kişiden gelin, o zaman bir heyet otursun, iş görüşmesi, CV'ni okuyor, sorular soruyor. Ha diyor. Sonra gönderiyor, öbür adayı alıyor. Ya bunu şimdi gerçekten bunları yapan, yani katılanlarla da konuştum ben. Zamanı hala da yapılıyor galiba. Ve hem orada soruları soran siyasetçilerle de sohbet ettim. Bu nasıl bir kurgudur ya? Siz belediye başkanı olacaksınız Eskişehir'e, İstanbul'a. Bir heyete geleceksiniz ve yarışacaksınız. Peki yarış ne? 3 dakikalık, 5 dakikalık mülakat. O mülakatta neyi ölçüyorsunuz? Nasıl bir cetvelle o adayın diğer adaylardan daha farklı ya da daha iyi olduğunu seçiyorsunuz sorularının da bir cevabı yok. Oraya ellerinde dosyayla daha birinci dakika genel merkez binasında boynunu büküp gelmiş adamdan siyasetçi olur mu ya? O mülakattı yaptığınız an siz o kişinin karakterini, siyasetçi karakterini tahrip ediyorsunuz. Bu da oldu Türkiye'de. Ya bilmiyorum, dünyada benim görebildiğim böyle bir örnek yok. Şimdi işin kötüsü bu zehri başkalarına da bulaştırıyordu AKP, AK Parti hükümeti. Yani siyasal partiyi bir şirket gibi yönetmenin bundan daha uç noktası olamaz. Şirket gibi de değil ya. Biz şirketlerde bile böyle yöntemler kullanmıyoruz. İşletmelerde bile kullanmıyoruz ve siyasetin o rasyonalist tahayyüllerin nasıl bir etki yaptığının bundan daha bariz bir örneği olmaz. Siyasetçi dediğimiz o insanı biz en baştan bir parti yapısı içinde geliştirmek zorundaydık. Bunları kaybettik. Çünkü korkuyor genel merkez. Siyasetçi yetiştirilmesini istemiyor. Çünkü genel merkez etrafında bir çete var her partide. Onlar kendilerinin dışında başka aktörlerin o oyun alanına girmesini daha baştan engelliyor. Dolayısıyla mülakat gibi araçlar, CV'lerin yarıştırılması, siyasetçi benlik kurgusunu benim daha çok gene senetten ilhamla söyleyeyim karakterini aşındırdı. Bugün daha önce de konuştuğumuz o AK Parti'de siyasetçilerin televizyona çıkmaması, beyanat verememesi, bütün bunları yan yana getirelim. Ne oldu? Siyaset dediğimiz şey bizatihi siyasetçiler tarafından yapılamaz hale geliyor. Böyle olduğu zaman siyasetin toplumu dönüştüren, toplumu sürükleyen bir sosyoloji yaratma imkanını da elinden aldık. Şimdi siyasetçinin içinde barındırdığı iştahı küçümsememek lazım. Siyaset bir kariyer değildir kuşkusuz. Böyle ulvi anlamlar yüklüyoruz. Ama bu ulvi anlamların içinde bir iştah var, bir talep var. Örneğin bir belediye başkanı olmayı hayal etmiş olması çok güzel bir şeydir bir partili insanın. Ve siz bunun yollarını, yöntemlerini, karar sistemlerini böyle merkezileşmiş bir aklın, kirli bir çeteleşmenin içine sokarak seçtiğiniz zaman o parti parti olmaktan çıkıyor. O kulüp kulüp olmaktan çıkıyor. Taraftarı hain, kirli, duygularıyla hareket eden akılsız görüp bir kulüp yönetemezsiniz. Siz siyasal partinin organizasyonunu yaptığınızda eğer o siyasete girmek isteyenleri yetiştirme biçimlerini ortaya koyamazsanız ne oluyor biliyor musunuz? Çeşitli araştırmalar var. Şimdi AK Parti'nin üyelerinin %90'ında lisans ve yüksek lisans koşulu aramaya başlarsınız. İl yönetimine kim girer, senin ne diploman var demeye başlıyorsunuz. Siyasal partiyi sanki belirli liyakatlara, ehliyetlere sahip insanların diplomaların üzerinden konuşarak seçmeye çalışıyorsunuz. Milletvekili adayı olmanın, belediye başkanı adayı olmanın ön koşullarını, gerekliliklerini, yeterliliklerini tarif etmeye başlıyorsunuz. Nasıl? O modern rasyonalist kavrayışın siyaseti kirlettiği, zehirlediği alanlar olarak ve işin ilginci bunun müşterisi çok. Yani Özgür Demirtaş ekonomi siyasal partilere bırakılmamalı, keşke bırakılmasa maalesef dediğinde ya da mühendislerin analitik aklını önerdiği zaman siyaset bilimciler, siyasetçilerin bir dakika ya ne diyorsunuz siz demesi gerekiyor. Bakın pandemi bilim kurulunu da konuştuk. O zaman ne oluyor? Maske takacağız mı takmayacağız mı? Bilemedik. Bilim de her şeyi çözmüyor. Diploma da her şeyi çözmüyor. Sonuçta duyguları ve değerleriyle o yetişme sürecinde pişmiş bir siyasetçi bizim ihtiyacımız olan siyasetçi. Çünkü o siyasetçi benliği hayatın içinde seçmenle temas ederek siyasal rekabeti bizatihi kendisi deneyimleyerek öneriyor. Soğuk bir ortamda karakterini aşındırıcı bir mülakatta önünü ilikleyerek birilerinin önüne geçip konuşan bir belediye başkanı, konuşan bir milletvekilinden topluma, ahaliye, siyasete nasıl bir hayır gelebilir? Daha başlangıç aşamasında o benlik kurgusunu Siz ezerek onu siyasete hazırlıyoruz. Sonra biz seçmenler olarak da o siyasetçilere bunlar da işini yapmıyor diyoruz. Bu hani toplam kalite yönetiminde bir laf vardır. İnsanlar hata yapmazlar, sistem hata yaptırır. Evet, yani bir tek doğru noktalardan biridir bu. Çünkü klasik standartlaşma kavramının ötesine geçirir bizi. Evet, o zaman sisteme dönüp bakmamız gerekiyor. Bu sistem böyle siyasetçiler çıkartır. Böyle siyaset çıkartır. Parti genel merkezlerinin mimarisini böyle yapar. Belediye başkanını bir insan kaynakları politikası içinde çözer. Böyle çözüldüğü zaman da şu anda, yani en son bir gazeteci arkadaş bir sormaca gönderdi. Türkiye'de siyaset tıkalı mı diye sormuş. Tıkanmayı geçti Türkiye'de siyaset. Yani kurak kutupların ilk bölümünde şöyle bir şey söz etmiştik. Kurak kutuplarda niçin yapıyoruz? Bu tıkanıklıkları aşmak için. Bu kutuplaşmanın yanı sıra bu rasyonalist kuruntuların, bu tahayyüllerin artık sadece siyasetten değil, spordan da, bilimden de, özellikle üniversitelerden de kurtarılması gerekiyor. Bu sadece siyaset bilimindeki otoriterleşmeyle ilgili değil. Sorun dünyayı kavrayış ve kurgulama biçimimizle ilgili. Dolayısıyla bu bahçıvan siyaseti, bu bahçıvan rektörlüğü, bu bahçıvan kulüp yönetimi maalesef ahaliden, taraftardan, öğrenciden işleri kaçırmanın yoludur. Siyasal partilerde kendi üyelerinden kendi yönetimlerini kaçırıyor. Bırakın seçmenin bütününü anlamaya. Şimdi dolayısıyla rasyonalist tahayyül basit bir modernist araçsal akılla ilgili değil. Bunun arkasında duran bir insan topluluğu da var. Bunlar genelde okumuş yazmışlarımız oluyor. Benim meslektaşlarım oluyor. Diplomalılar oluyor. Ahaliye baktığımız zaman bunun da altını çizeceğiz. Ki bundan sonraki bölümlerimizde ahaliyi, seçmeni nasıl okuyacağımızı konuşacağız. Bu rasyonalist kavrayışın, tahayyülün asıl problemli alanlarından biri de orası. Yani ahaliyi nasıl okuyoruz, seçmeni davranışlarını, duygularını nasıl değerlendiriyoruz noktasında da önemli bir tıkanıklık var. Dolayısıyla ona da bir geçiş yapmış olduk. Dolayısıyla bundan sonraki bölümlerimizde ahali merkezli seçmeni anlamak bölümleriyle yine bir arada olacağız. Görüşmek dileğiyle.